Tabii Bursaspor'un şampiyon e, takımının en önemli parçası, efsanesi Batalla'nın heykelinin açılması Bursa'da büyük heyecan uyandırdı. Biliyorsun biz de yazılarımızda çok sık yazdık, söyledik programlarda. E tabii kolay değil yani bir insan heykelinin dikilmesi. Özellikle bu oyuncu bu takımın on numarasıysa ve e, Arjantin'den gelip isimsiz bir kahraman olarak Bursa'ya geldikten sonra iki bin ondaki şampiyonlukta büyük rol sahibi olması, Çin dönüşü de kaptanlığa yükselerek takımın en önemli başarılarında yine imzası olması, Trabzon'da ligde kalan takımda yine attığı golle tarihe geçmesi, Şampiyonlar Ligi'nde Valencia'da ki ben de oradaydım ilk golü atması. Ee, neresinden bakarsanız bakın Bursaspor tarihinin iki bin dokuzdan sonraki e, yaklaşık dokuz yılına damgasını vurmuş bir isimden bahsediyoruz. Batalla gibi bir e, Türk futbolunun, Türkiye Ligi'nin en önemli on numaralarından biri bence bu. Hani herkes Hacı Alex diyor ama Batalla bence çok önemli bir on numara. Bunu da zaten e, yaptıklarıyla ortaya koydu. Attığı goller, asistler, e, sorumluluk. En önemlisi de aidiyet duygusu. Bursaspor'da aidiyet duygusunun ön plana çıkmasında çok büyük rolü var. Şu anda heykeli açılan Batalla'nın hala Bursaspor'dan alacağı var. Ama onları mevzu etmiyor. Çünkü Bursa'ya mal olmuş bir isim. İşte kızını aldı geldi. Kızının yaş günü Bursa'da kutlandı. Daha bir, bir yaşında kızı. Bu pandemide ailesiyle birlikte Arjantin'den kalktı, Bursa'ya geldi. E, Türk vatandaşlığı işlemlerine zaten başlaması başlı başına büyük bir olay. E, burada bu organizasyonu yapan tabii Bursaspor eski yöneticisi Hakan Dinçtürk Bey'i de kutlamak lazım. E, böyle bir şeye ihtiyacı vardı Bursa'nın. Ha tabii bugünün e, güzelliği dünkü mağlubiyetten sonra bozulmaz ama tabii e, biraz insanların morali bozuk. Playoff'tan uzaklaşmanın e, vermiş olduğu moral bozukluğu. E, şu anda bu heykelin e, açılmadan önce konuşuyorum ben. E, insanlar yavaş yavaş geliyor tabii, cuma vakti de olması nedeniyle. İnsanlar e, yavaş yavaş toplanıyorlar. Bu pandemide zaten e, çok kalabalık olduğunda da bu sefer izdihamdan yana e, eleştiri alınabilir ama bence yine e, bu taraftar Batalla'ya en iyi şekilde vefa gösterecek. Batalla da birazdan e, gelecek ve bu e, açılışı Bursasporlu e, yöneticilerle beraber yapacak. Bence e, çok güzel bir olay.
Aslında bakıldığında Sedat Üç'ün de, fazla uzatmak istemiyorum, Sedat Üç kaptanımızın da e, heykelinin zamanı dikilmesi lazımdı ama e, biliyorsun e, Mesut Şenler, Ersel Altıparmaklar saymakla bitmez Bursaspor'un efsaneleri. Necat Biyediç başlı başına bir efsane. E, o anlamda bakıldığında ben e, neden zamanda onların heykeli dikilmedi ya da neden bazı tesislerde saha, en azından sahalara e, isimleri verilmedi? O, onu hep yazdım. Yani bir Sedat, Sedat Özden sahası, Mesut e, e, Altıparmak, Mesut Şen sahaları olabilirdi. Ama e, dediğim gibi günlük işlerle uğraştığı için yönetimler e, bunlara pek vefa göstermiyorlar. Ama e, dediğim gibi Hakan Bey bunu böyle bir vefa gösterdi. bin dokuz yüz altmış üç parçadan yapılan bu Batalla heykeli ki o figür timsahla beraber biliyorsun şampiyonluk maçında, Beşiktaş maçında Batalla'nın attığı golün sevincinin bir figürü. E, ben buradan emeği geçen herkesi kutluyorum. Batalla'da e, keşke tabii bu e, anıt e, Atatürk Stadı'nın olduğu yere yapılabilseydi ama Vakıfköy'ün e, değil de Özlüce'nin önünde olması, hani Atatürk Stadı olmazsa Özlüce'ye yakışıyordu.
Maalesef.
Özlüce'nin önünde olması buradan geçenlerin işte bakın e, şampiyon takımın en önemli parçalarından biri. Efsanesi Batalla'nın heykeli burada. E, bu da genç futbolculara bir idol olması, örnek olması açısından önemli. Ben önemsiyorum. E, emeği geçen herkesi bir kez daha kutluyorum. Fazla da uzattım. Bana söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Pablo Martin Batalla'nın e, heykel açılışı ve aslında belgeseli için Bursa'ya geldik ama yayıncı kuruluşta olmamdan ziyade hem Bursaspor taraftarı hem Bursalılar bilir Bursalı olduğumu, ailemin burada olduğunu ve Bursaspor'a karşı aslında e, nasılsa Türkiye'deki bakış açısı e, şahsen benim de çok daha farklı olduğunu herkesin bilmesini isterim. Ama Pablo Martin Batalla denildiğinde Türkiye'ye gelen en iyi on numaralardan biri. Bugün hem heyecanla heykelinin açılışını bekliyoruz hem de heyecanla bu muhteşem belgeseli izlemeyi bekliyoruz. Bursaspor taraftarı pandemi sürecinde sosyal mesafeyle yine yerlerini aldı ama gerçekten bu efsane hem Bursa'da hem de Türkiye'de hiçbir zaman unutulmaz.
Bugün mutlu bir gün, güzel bir gün. Hayal etmiş olduğumuz vefa projesini bugün açılışını yapıyoruz, hayata geçiriyoruz. Bursa'ya bir güzellik kattığımızı düşünüyoruz. Burada ileriki dönemde sözleşme imzalayacak futbolculara veya altyapıdan yetişen futbolculara tesislere her girdiklerinde en azından e, Batalla'nın heykelinin önünden geçerken profesyonellik ve e, aidiyet duygusu anlamında bir farkındalık yaratacağını düşünüyoruz. Bursa'ya, Bursaspor'a, Bursa halkına hayırlı uğurlu olsun.
Evet, e, gerçekten kulüpler için her zaman söylediğim bir şey, camialar için vefa çok önemlidir. E, Bursaspor camiasının oynadığı futbolla ve vefasıyla örnek olan, büyük katkılar sağlayan Pablo Batalla. E, bugün heykeli dikildi buraya. Gerçekten çok önemli. Yani ben Bursaspor'dan başka takımla oynamam Türkiye'de dedi. Yani Türkiye'de Bursaspor'dan başka takımla oyun oynamayacağını deklare eden o kadar e, yıldız bir oyuncu e, bugüne kadar çok görmemiştik açıkçası. E, sahada oynadığı futboldan Bursaspor'a verdiği katkılar kadar bu söylemi de çok önemliydi. Bu vefası da çok önemliydi. İşte bugün e, o vefaya karşılık Bursaspor camiası bir karşılık verdi ona. E, heykeli dikildi. Çok önemli bir e, burada saptama da yapıldı. Bu tesislere gelip giden futbolcular bu heykeli gördüklerinde biz Bursaspor'a bu şekilde hizmet edersek, bu şekilde bir vefa gösterirsek camia da bize bunu yapar. Bu şekilde bize vefasını gösterir diye düşünecekler ve örnek olacak. E, Bursaspor açısından evet, sıkıntılı günler yaşıyoruz ama böyle güzel bir e, araya insert atıldı gerçekten. E, bir moral düzeldi, bir vefa gösterildi. Arkasında geleceğini tahmin ediyorum.
Bugün burada çok güzel ve çok özel bir neden için bir araya geldik. Buradaki törenin hemen ardından da Merinos Atatürk Kültür Kongre Merkezi'ne geçeceğiz. Bursaspor camiası standlarda olmayı, omuz omuza tezahürat yaparak e, o sıcak coşkuyu e, göstermeyi çok özledi. Özledik, öyle değil mi? Doğru. Hasret gidereceğiz bugün de. Evet, Teknik Direktör Mustafa Er de burada bu arada. Evet. Hem de ne yapacağız? Alkışlayalım, evet. Biz her zaman kenetlendik, doğru mu? Evet. Erkan, Başkan Erkan Kamat da burada, evet. Bugün hem hasret gidereceğiz, hem de efsane bir futbolcuya, Pablo Martin Batalla'ya vefa örneği göstereceğiz. Zaten Bursaspor vefa, birlik ve sevgiyle şampiyon olmadı mı? Bugün efsane ve şampiyon futbolcu Pablo Martin Batalla'yı asla unutmayacağımızın ifadesi olan bir açılış için buradayız ve bu açılışı onunla birlikte yapmaktan gurur duyuyoruz. O bir efsane, o bir şampiyon, o bizim için dünyanın en iyi futbolcusu. Onun adı Pablo Martin Kazandığımız biricik, ama biricik olma, olmasını istemiyoruz tabii. Nice şampiyonluklar gelir diliyoruz ki ama şu an biricik şampiyonlukta onun çok büyük payı var. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golünü atan ve pek çok zaferde asist ve golleriyle pay sahibi olan ama her şeyden önemlisi ben Türkiye'de Bursaspor'dan başka bir kulüpte oynamam diyebilen Batalla'nın heykelinin açılışı için buradayız.
Konusunda. Bununla ilgili olarak da bizim Bursaspor camiasından da mümkün olunca görüş aldık. Ve en son karar kıldığımız yer burası oldu. İki nokta bizi bu heykelin buraya konulmasıyla ilgili olarak e, doğru olduğuna ikna etti. Öncelikle birinci, bu heykeli buraya koydurum, koymamıza sebep olan birinci nokta, Bursaspor'la sözleşme imzalamış yurt içinden ve yurt dışından gelen futbolcular ve altyapıdan yetiştirmiş olduğumuz futbolcuları her ve çok sevgili Pablo Martin Batalla'yı aynı kare içerisinde görmemizi sağlamak içindir. Burada e, Sayın Başkanım Erkan Kamat, e, genç futbolcu arkadaşlar, sevgili hocamız e, Mustafa Er Hocam. Biz arkadaşlar e, moraliniz bozuk dünden bu yana tahmin edebiliyorum. Ama inanıyoruz, sizin karakterinize inanıyoruz. Sizin göstereceğiniz mücadeleye inanıyoruz. Sizin sahaya her şeyi vereceğinize inanıyoruz. Bu yolda bir kısım hatalar olacaktır dönem dönem. Hepiniz genç arkadaşlarsınız. Kesinlikle ve kesinlikle moralinizi bozmamanız lazım. Bir şekilde bu şehrin ve bizlerin yüzünde güldüreceğinize inanıyoruz. Gelen herkese de tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Avukat Hakan Dinçtürk'e teşekkür ediyoruz. Şimdi mikrofona Bursaspor Başkanı Sayın Erkan Kamat'ı alalım. Düşüncelerini ifade etmesi için alkışlarınızla ama.
Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bir aydan beri Adana Demirspor maçından sonra e, maalesef bu e, Covid'den e, dünyanın kurtulamadığı gibi bizim kulübümüze de geldi, uğradı. Oyuncularımızın ve teknik kadromuzun otuz iki tanesi e, pozitifle uğraşırken onları tekrardan sağlığına kavuşturmak için sağlık ekibimiz çok ciddi bir çalışma içinde uğraş veriyor. E, fakat tabii bu güç meselesi, kondisyon meselesi kolay kolay olmuyor. Allah kimsenin başına sağlık sorunu vermesin. Bunun herkes bilincindedir. Herkesin eşi, dostu, yakını, tanıdığı birileri vardır bu hastalığı geçirip de, hatta ciddi anlamda geçirip de vefat eden insanlar var. Ama biz bu süreci çok iyi bir şekilde atlatıp e, maalesef Balıkesir ve Menemen mağlubiyetlerinden sonra e, kendimize gelip gerekli güçleri depolayacağız. Oyuncu kardeşlerime, Mustafa Er hocamıza, ekibine sonsuz derecede güvenim var.
Asla ve asla Bursaspor markası yerlerde olamaz. Hak ettiği yerde olacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben o konuyu sadece bilgilendirmek için söylemek istedim. Ama burada Bursaspor'un e, çok önemli, bizim için çok ayrı bir yeri olan e, bir varlığı var. O da Pablo Martin Batalla. Sevgili eşi Barbara, gelinim kızım gibi sevdiği bir insandır. Onların e, mutluluğu bizim için çok kıymetli. Tabii Bursaspor'da önemli projeler ve daha önceden de Bursaspor'da yöneticilik yapmış Hakan Dinçtürk kardeşim bir proje geliştirdi. Bu projenin içinde Pablo Martin Batalla'nın bir şekilde anılmasını sağlamak istedi. Ee, bunu defalarca kendisiyle de görüşmüştük. Ee, elini taşın altına koydu ve çok önemli bir şaheseri kazandırdı. Biz de kendisiyle yapmış olduğumuz istişarede en uygun yerin şu kapıdan Bursaspor Kulübü'nün antrenmanına gelen altyapı çocuklarının ve bundan sonra gelecek olan evlatlarımızın ona örnek olaraktan Pablo Martin Batalla'nın burada olmasının en uygun olacağını karar verdik ve bugün de bunun açılışını yapıyoruz. Bununla ilgili ben Hakan Dinçtürk kardeşime gerçekten teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin, büyük emektir. Hem maddi hem manevi anlamda çok büyük bir anlamı vardır. Pablo Martin Batalla da bundan sonraki hayatında ve gelecekteki futbol hayatında inşallah Bursaspor'la birlikte adım atacağı günleri olur. Ben e, hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Ve bütün Bursa'nın da bizim takımımıza, bu evlatlarımıza, pırıl pırıl gençlerimize, Türkiye'nin, dünyanın konuştuğu bu gençlere de ve sevgili Mustafa Er hocama da tekrardan güvenmelerini rica ediyorum. Ben dün nasıl onların arkasında olduysam bugün de hep onlarla beraberim. Aynı kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bursaspor Başkanı Erkan Kamat'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Bursaspor Antrenörü Sayın Mustafa Er'i davet edelim buraya alkışlarınızla. Genç futbolcularımız da geldi bu arada, onları da
Evet, değerli protokol, sayın başkanımız, yöneticilerimiz, futbolcularımız, çok değerli basın mensupları ve Büyük Bursaspor taraftarı. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gönül isterdi ki tabii ki burada çok daha keyifli ve mutlu olalım. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ama her ne olursa olsun tabii ki skor, futbol farklı bir yerde. Bugün bu özel günde Pablo için buradayız. Her ne olursa olsun bugün onu yalnız bırakmayacağımızı zaten o biliyordu.
Tabii bu heykelin aslında sadece heykel olarak bakmamak lazım. Çok değerli. Biraz önce de burada konuyla alakalı konuşuldu. Çünkü Pablo Bursaspor için çok özel, çok farklı bir karakter. Bursaspor camiası için, Bursaspor için. Türkiye'de baş, Bursaspor'dan başka bir kulüpte oynamam diyen, bu forma için çok zor günlerde çok büyük sorumluluklar alan, şampiyonlukta tüm camia kadar en az herkes kadar çok çok ciddi katkılar koyan, artık o aramızdan biri ve ilerleyen süreçte ben buna çok inanıyorum. Bu kulüpte çok ciddi görevler alacaktır ve çok ciddi başarılar elde edecektir. Çünkü birleştirici unsur da olduğunu biliyoruz. O anlamda kendisinin bu şehirle olan bağını çok iyi biliyorum. Bizim zaten aramızda çok ciddi bağ ve bir dostluk var. Onun için hepimiz onun için buradayız. Gönül isterdi ki pandemi süreci olmasın, çok daha kalabalık bir ortamda olsun. Ama ilerleyen süreçte bu da gerçekleşecektir. Ben bu vesileyle e, bu heykeli buraya kazandıran herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. İnşallah çok daha güzel günlerde hep beraber olacağız.
Bursaspor Teknik Direktörü Mustafa ile çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ben gözlerimi alamıyorum kimden? Pablo, e, eşi Barbara, tatlı çocukları Sara. Çok tatlı bir aileler değil mi? Hadi. La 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 la. Tamam. Harika. Şimdi iki kişi daha var. Ee, Bursaspor Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ali Nur Aktaş gelemedi bugün. Onun yerine vekili e, mikrofonu alacağız kendisini. Karlar. Pablo.
Perfecto, ahí está. Bueno, primero, muchísimas gracias a todos por venir.
Öncelikle geldiğiniz için hepinize teşekkürler.
Estamos en un, en un momento difícil con esto de la pandemia, pero igual se acercaron, así que les agradezco mucho.
Ee, pandemiden dolayı zor bir andan geçiyoruz ama hepiniz gelmişsiniz. O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Le agradezco especialmente a los chicos, a Mustafa, a Erkan, que están ocupados y que por ahí no están tan felices, pero igual se hicieron el tiempo para estar acá.
Özellikle e, gençlere ve Mustafa Hoca'ya, çünkü çok meşgul, çok e, yoğun bir dönemden geçmelerine rağmen burada olmayı kabul etmişler.
Ellos, que estén tranquilos, que ellos saben que estamos muy orgullosos de ellos y que lo, sabemos que los resultados van a volver.
E, sakin olsunlar, hep, e, hep, hepsiyle gurur duyduğumuzu bilsinler şu anda sonuçlara rağmen.
Eh, bueno, después de agradecerle a Hakan, que fue el primero que, que empezó con este proyecto.
E, Hakan abi öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Projeyi ilk çıkaran, ilk e, düşünen kendisi çünkü.
Sé que hay mucha gente atrás del proyecto y les agradezco también, por ahí no son caras visibles, pero sé que hay más gente.
Projenin arkasında birçok daha insan olduğunu biliyorum ama tabii görünür olmadıkları için belki, ama onlara da çok teşekkür ediyorum.
Este, le quiero agradecer a Ridvan también por el trabajo, yo lo, lo vi y, y sé que se lució.
Ee, Rıdvan Bey'e de çok teşekkür ederim. Yaptığı e, işi gördüm ve gerçekten müthiş bir iş.
Y especialmente quiero agradecer que, que hayan dejado que la estatua esté acá.
Özellikle de heykelin burada olmasını sağladıkları için de teşekkür etmek isterim herkese.
Sigo pensando que, que no merezco un homenaje tan importante, lo sigo pensando eso.
Böyle büyük bir eseri ben halen hak etmediğimi düşünüyorum.
Pero no puedo negar que estoy orgulloso y que mi hija el día que sea grande vea que lo que me hicieron me llena de orgullo.
Ama gururlu olduğumu inkar edemem ve kızım da büyüdüğü zaman babasına atfedilen bu eseri görecek ve gurur duyacaktır. Benim için bu çok değerli.
Y por último, porque este lugar eh, es la sede donde está el nombre del presidente que me trajo. Eh, es el lugar donde pasé los mejores momentos de mi carrera, pero especialmente es un lugar donde estuve siete, ocho años y hice muchos amigos, muchas buenas amistades y eso, eso es lo que, lo que me queda para siempre.
Ve bu tesis rahmetli başkanımızın adını taşıyan tesis, beni buraya getiren başkanın adını taşıyan, burada çok büyük başarılar, birlikte başarılar elde ettiğimiz, her şeyden önce tabii birçok arkadaş edindiğimiz ve kariyerimin en önemli, en değerli zamanını geçirdiğim tesis. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum herkese.
Así que nada, con mi mujer somos unos agradecidos a esta ciudad y a, esta, y a este club especialmente, que siempre nos han tratado muy bien y, y bueno, nada más que eso.
Eşimle biz e, bu kulübe ve bize çok iyi davranan bu şehre her zaman minnettarız.
Babasını alkışlıyorlar. Bana sorar mısınız? Sorabilir misiniz Pablo'ya? Bursaspor'da şampiyonluk döneminde aklında kalan en güzel anı hangisiydi? Bir sürü anı vardır ama hangisi aklında kalan?
El mejor, el mejor recuerdo que con cual te quedaste eh, del año campeón en Bursa. Uno que nunca olvidas.
No, sin duda cuando festejamos y nos subimos al, al colectivo ese, al bus, paseamos por toda la ciudad y veíamos la felicidad de la gente, ese recuerdo queda para siempre.
Tabii ki e, şampiyonluk otobüsüne çıktığımız ve bütün şehirle kutladığımız o an en güzel an.
Nada más, gracias por venir. Muchísimas gracias.
Geldiğiniz için teşekkürler. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Var. Bu arada e, Bursaspor genç futbolcularımız da geldiler. Onlara da başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi en beklenen ana geldik. Arkadaşlarımız da hazır bekliyorlar.
Salih nereye gidiyorsun Salih? Gel buraya, nereye?